Herkese yeniden merhabalar. Şekerpare'den Nefis Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay bir poğaça tarifi vermek istiyorum. Bu poğaçaya şekil vermenize gerek yok. Üstelik içine eklediğim malzemelerle de lezzetine lezzet kattım. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Bir buçuk su bardağı ılık sütümüzü yoğurma kabına alıyoruz. Yarım paket yaş mayamızı da ekliyoruz. Bir çorba kaşığı toz şeker ilave ediyoruz ve mayamızı, şekerimizi eritiyoruz. iki adet orta boy patatesimizi haşlayıp ılıdıktan sonra eziyoruz. Patates inanılmaz bir lezzet veriyor arkadaşlar poğaçaya. Sanki kat kat açılmış gibi görünüyor piştikten sonra. Patatesimizi de ezdikten sonra ekledik. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyoruz. Bir adet yumurtanın beyazını ekliyoruz. Sarısını da üzeri için ayırıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyoruz ve çırpma teliyle karıştırıyoruz. Artık un ilave etmeye başlayabiliriz. Ben toplamda dört dört buçuk su bardağına yakın un kullandım. Ama bir anda eklemeyin arkadaşlar. Kıvama geldikçe azar azar ekleyin. Aldığı un miktarı içine eklediğimiz patates veya, e, yumurtanın boyutuna göre artıp azalabilir. O yüzden azar azar eklemenizi tavsiye ediyorum. Hamuru bir on dakika kadar yoğurdum. Tam kıvamına geldi. Daha sonra ince kıyılmış, e, bir tutam ya da ne kadar eklemek isterseniz maydanoz. E, bir de ben tulum peyniri kullandım. Dilerseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da çörek otu ekledim. Hamurun kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettik. Şimdi hamurun üzerini temiz bir poşetle kapatıyoruz. Üzerine de bir bez örtüp yaklaşık bir saat kadar mayalandırmaya bırakıyoruz. Hamurumuz bir saat kadar mayalandı. Öncelikle içerisindeki maya kokusunun çıkması için biraz daha yoğuruyoruz.
Daha sonra tepsimize alıyoruz ve elimizle tepsinin boyutuna göre açıyoruz. Ben tepsiyi yağlamadım. E, hamurun e, yağı zaten yeterli geliyor. Tepsiye de yapışmıyor. E, eğer yağlarsanız böyle hamuru açmakta biraz zorlanabilirsiniz. Böyle tepsiye yaymak istemezseniz e, farklı şekillerde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu zaten normal bir poğaça hamuru. Ama ben kolaylık olsun diye bu şekilde yaptım. Gayet de güzel oldu. Hamurumuzu açtıktan sonra kesiyoruz. Bunu yuvarlak değil de kare bir tepsiye de yapıp e, kare kare de kesebilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Kestiğimiz hamurumuzun üzerini kapatıyoruz. on dakika kadar tepsi mayası yaptırıyoruz. Ve son olarak üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Ve önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Yumurta sarısının daha akışkan bir kıvamda olmasını istiyorsanız bir tatlı kaşığı süt, bir tatlı kaşığı da sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Yine fırından çıktıktan sonra üzerine bir bezle kapatıp beş dakika dinlendiriyoruz. Tepsi poğaçamız servise hazır, yumuşacık oldular. Görüntüsü de çok güzel arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videonun sonunda sizlere için dokusunu da göstereceğim. Gerçekten harika bir dokusu var. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarak tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.